Nevşehir'in Acıgöl ilçesine bağlı İnallı köyünde yaşayan Orhan Güçlü çocukları için yardım istemişti. 14 yaşında olan Hatice'nin %65 görme engelli olduğunu, aynı zamanda saçlarının ve kaşlarının döküldüğünü, 7 yaşındaki oğlu Hasan'ın ise doğuştan zihinsel engelli olduğunu ve konuşamadığını ifade eden Orhan Güçlü ve eşi Meryem Güçlü çocukları için yardım istemişti. Saçlarına yeniden kavuşmak isteyen Hatice için düğmeye basıldı. İl Sağlık Müdürlüğü harekete geçti. Bugün sabah saatlerinde Nevşehir İl Sağlık Müdürü Rahim Ünlübay'ın bilgisi dahilinde Hatice babasıyla birlikte ambulansla evinden alınarak Nevşehir Devlet Hastanesi'ne getirildi. Doktor kontrolünün ardından baba Orhan Güçlü şu açıklamalarda bulundu.
Hatice'yi götürdük, işte içeri girdik, doktorla falan konuştuk. Çaresi burada olmadığını söyledi. Ankara'yla, pardon özür dilerim, Adana'yla Kayseri'de olduğunu söyledi. Zaten fazla bir açıklama yapmadı. Burada da yok dedi. Bir ilaçla losyon yazdı. Onu ben kabul etmedim. Çünkü kullandığım şeyi tekrar yazıyordu. Ben almadım.
Yine aynı tedavi uygulandı.
Aynı tedavi dedi. Eski tedaviyi yine uygulamamız gerekiyor dedi. Eski tedaviden ben çare bulmadığım için zaten buralara gelmiş bulunmaktayım. Tekrar eski tedaviyi de kabul etmiyorum. Ben söyleyeceğim bu kadar.
Hatice ise artık tedavi olmak istediğini ifade ederek şu açıklamalarda bulundu.
Tedavi olmayı istiyorum.
Hı hı. İyileşmek istiyorsun, değil mi?
Hı hı. İyileşmeyi istiyorum. Başka istemiyorum.
Yapılan kontrollerin ardından tekrar evine gönderilen aile yetkililerden yardım bekliyor. Ailenin ikinci bir doktor kontrolüne gitmesi için gerekli işlemler ise yürütülüyor.